Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not f***ing likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into
Merhabalar arkadaşlar, ben Erol Alagül. Bugün yeni bir videoyla beraberiz arkadaşlar. Bugün size yeni bir bisiklet tanıtacağım. Bu bisiklet normalde tanıttığım bisikletlerden biraz daha farklı olacak. Çok güzel özellikleri olan, görüntüsü harika bir bisiklet. Bu bisikleti gördüğünüz zaman gerçekten almak isteyeceksiniz ve güzel bir bisiklet olduğunu göreceksiniz. Ben bunu size anlatmaya çalışacağım. Şimdi hangi bisikletten bahsediyorum? Arora Ege marka bisikletten bahsediyorum arkadaşlar. Bu bisiklet fabrikasyon çıkışlı bir elektrikli bisiklet. Katlanır elektrikli bisikletlerden farklı olarak üretilen bir bisiklet. Özellik bakımından gerçekten güzel. Kadro kalitesi bakımından çok sağlam. Özellikle boyu uzun olanlar, kilosu yüksek olan kişiler herhangi bir sıkıntı yaşamadan bunu uzun süreli kullanabilir arkadaşlar. Ergonomik tasarımı, güzel görüntüsüyle gerçekten benim ilgimi çekti. Sizin de ilginizi çekeceğinizi düşündüm. O yüzden bu videoyu paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu bisikletin özelliklerine geçeceğim. Ayrıntılarıyla anlatacağım. Size her şekilde değerlendireceğim. Performans sürüşünü yapacağım. Şu an sahildeyiz zaten. Sahilde de size videosunu alacağım arkadaşlar. Sürüş performansını göstereceğim. Onlardan da bahsedeceğiz. Şimdi özelliklerine geçelim arkadaşlar. Kadrosu çok sağlam, kalın ve kullanışlı. Bunu söyleyebilirim. Ancak olumsuz tarafı olarak da katlanıp küçük bir hale almıyor. Asansöre falan, hani büyük asansörlere sığar. Bunun için sağlam bir yeriniz olursa o da sorun olmaz. Bir elektrikli bisikletin en önemli 3 parçası motoru, bataryası ve ekranı. Bu bisiklette üçü de üst düzey kalitede kullanılmış arkadaşlar. Şimdi öncelikle motorundan bahsedeceğim. Her zaman elektrikli bisikletlerde motor ve batarya önceliktir arkadaşlar. O yüzden size bunu bahsetmek istiyorum.
Motor arkadaşlar bunun güçlendirilmiş 250 watt Bafang motoru arkadaşlar. Bu Bafang araştırabilirsiniz internette. Kalite olarak diğer motorlardan üst düzey performans sağlayan bir motordur. Elektrikli bisikletlerin Türkiye standartlarında 250 watt olması koşulu var biliyorsunuz. Bu şekilde herhangi bir ehliyet veya ruhsat gerektirmeden bu bisikletleri kullanabiliyorsunuz. Standartlarda olan bu motor ayrıca üstün performansıyla da dikkat çekiyor. Zaten internette yazdığınızda Bafang motorun ne kadar kaliteli olduğunu da araştırarak öğrenebilirsiniz. 250 watt motor bu bisiklet için son derece yeterli. Gelelim bataryaya. Batarya arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kadroya sabitlenmiş. Bu çıkartılabilir, eve götürülebilir bir batarya. Görmüş olduğunuz gibi 10.4 amper batarya sistemi. 10.4 amper batarya ile arkadaşlar standart maksimum hız koşullarında 35 km ile 50 km arasında maksimum hızla gidebiliyorsunuz. Yani 50 km menzili var arkadaşlar bu bisikletin. Bataryası da çok kaliteli. Güzel bir batarya. Bunu kullanan arkadaş da ortalama zaten 60-70 kilometreyi rahat yapıyor. Ayak gücüyle bunu kilometrelere arttırabilirsiniz. Batarya 10.4 amper batarya dedik. Yalnız bu bisikletin bir farkı daha var. Güçlendirilmiş bataryası var arkadaşlar. Ekstra güçlendirilmiş yedek bataryası var. Onu şimdi göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada 12 amper 12 amper ekstradan güçlendirilmiş yedek bataryası mevcut. Yani toplamda 10 amper kendi orijinal bataryası, 12 amper yedek bataryasıyla toplam 22 amper bataryaya sahip arkadaşlar. Normalde elektrikli bisiklet aldığınız zaman bu ampere ulaşmanız neredeyse imkansız. Direkt 22 amperlik bir batarya amperi yok. Genelde 15-18 maksimum olarak kullanılıyor orijinallerinde. Ancak yedek bataryayla beraber 22 amper yaklaşık 100 kilometre maksimum hızla gidebiliyorsunuz bu bisikletle. Dediğim gibi herhangi bir menzil sıkıntınız yok. Şehirler arası bile gitme imkanınız var. Şehir içerisinde hiçbir sorununuz yok. Peki bu batarya ne kadar yakıyor bu bisikletle? Normalde sadece kendi bataryası 1 TL gibi bir ücretle 50 kilometre gidiyorsunuz arkadaşlar. Yedek bataryayla ikisinin toplam maliyeti 2 TL. Tam dolum 2 TL ve toplam gideceğiniz mesafe 100 kilometre. Hesabını yapın. Bir arabayla ya da bir motosikletle bu kadar uzun kilometre yapmanız imkansız. Elektrikli bisikletler son derece kullanışlı, son derece tasarruflu ve stres attırıyor arkadaşlar. Her yere gezerek gidebiliyorsunuz. Stres atıyorsunuz. Arkadaşlarınızla gezebilirsiniz. Bir yerden bir yere giderken kullanırsınız. İşe gidip gelirken tek başınızayken kullanırsınız. Arabaya yapacağınız masrafı bisiklete bir kere vererek uzun yıllar bu bisikleti kullanabilirsiniz. O yüzden size kesinlikle elektrikli bisikletleri öneriyorum. Bu bisikleti daha çok öneriyorum çünkü özellikle tanıtmak istedim bu bisikleti. Gerçekten çok güzel bir bisiklet. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi bu kadar şeyden sonra üçüncü önemli özelliğe gelelim. Ekran ayarı.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar normalde ekranlar, diğer klasik ekranlar SV866, internetten araştırabilirsiniz. O özellikteki bir ekran normal maliyeti 300 TL iken K-Disc olan bu ekran çok daha kaliteli ve uzun ömürlü bir ekrandır. Bunun fiyatı da ortalama 1500 civarında. İnternetten yine buna da bakabilirsiniz. Hemen size diğer elektrikli bisikletteki SV866'yı da göstermek istiyorum. Genelde tüm elektrikli bisikletlerde hemen hemen şu an standart fabrikasyon çıkışlı katlanır elektrikli bisikletlerde bu ekran kullanılıyor arkadaşlar. Bunun fiyatı biraz daha düşük ve kalite olarak orta kalite veya biraz daha altı diyelim. İş görüyor, ikisi de iş görüyor ancak uzun ömürlü olması bakımından diğer bisikletin ekranı çok daha iyi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu ekranda son derece iyi. Şimdi arkadaşlar, şimdi sıra geldi diğer özelliklerine. Ana özelliklerini gösterdik. Şimdi kalan diğer özelliklerini de size bahsetmek istiyorum. Bir bisiklette veya motosiklette diğer önemli özellik fren sistemi arkadaşlar. Güvenlik bakımından fren sistemi önemlidir. Fren sistemleri mekanik disk fren arkadaşlar. Buradan da gösterebiliriz. Hem ön hem arka mekanik disk fren. Standart özelliklerde bir fren sistemi var. Diğer bisikletlerde de zaten genelde bu sistem kullanılıyor. Eğer bu bisikleti alırsanız ilerleyen zamanlarda yine hidrolik frene geçerek uzun süreli kullanım ve daha kaliteli bir kullanım sağlayabilirsiniz. Ancak bu fren sistemi de uzun zamandır kullanılıyor ve hiçbir sorunsuz bir şekilde kullanılıyor. Gayet iyi. Arka tarafta da yine aynı özellikle mekanik disk fren var arkadaşlar. Hem görsel olarak güzel hem de kullanım olarak ergonomik bir kullanıma sahip arkadaşlar. Onun dışında ayaklıktan bahsedelim. Sağlam bir ayaklığa sahip. Gördüğünüz gibi. Diğer bir özelliğe geçelim arkadaşlar. Bisiklet ve motosikletlerin yine ortak önemli özelliği gördüğünüz gibi lastiklere. Bu lastikler arkadaşlar 26 inç fat bike lastiklere sahip. Kenda marka, son derece kaliteli. Ayrıca içi zırhlı. Zırhlı olduğu için de patlamaya karşı son derece dayanıklı. Yaklaşık bir yıldır da zaten bu teker hiç patlamadı. Dediğim gibi kullanım olarak çok güzel. Diğer bir sistem vites sistemi. Vites sistemi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Shimano 7 vites. Zaten elektrikli bisikletlerde standart 7 vites kullanılıyor genel olarak. Arka taraflarda dişlilere bakalım. Vites aktarıcı. Görmüş olduğunuz gibi Shimano Tourney yine en kaliteli olarak kullanılmış. Shimano Tourney marka. Dişliler 7 dişli. Görmüş olduğunuz gibi vitesleri değiştirdiğimiz yerden ayarlanıyor. Bu da son derece kullanışlı ve ayrıca görmüş olduğunuz gibi aktarıcı için koruma var. Düşmesine karşı ya da sağdan soldan bir şey vurmasına karşı korunaklı motor kablosu ve aktarıcına göre. Yine ayna kola baktığımız zaman Kaliteli sert plastikten yapılmış. Bastırarak katlanabilme özelliğine sahip, bir yere götürürken zedelenmemesi için pedalları. Ayna kolda kullanışlı, standart. Son olarak koltuktan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Koltuğumuz da güzel, uzun yollar için ergonomik bir koltuk. İlerleyen zamanlarda yine kılıf alabilirsiniz. Kendinize daha uygun bir hale getirebilirsiniz. Bir iki şeyden daha yine bahsetmek istiyorum. Kornamız elektronik korna, gördüğünüz gibi. Burada yine ön far buradan açılıyor. Mercek far. Akşam karanlıkta son derece güzel şekilde, kullanışlı bir şekilde arkadaşlar önünüzü aydınlatıyor söyleyebileceğim. Onun dışında bir iki şey daha söylemek istiyorum. Özellikler saymakla bitmiyor arkadaşlar. Gerçekten çok özellikli ve kullanışlı bir bisiklet. Normalde fat bike lastikler zaten biliyorsunuz, daha önceki videolarımda anlatmıştım. Kullanışlı, çukurlara girip çıkarken çok rahat, sürüş olarak çok keyifli, elektriksiz olarak da kullanmakta herhangi bir sorun yok. Ayrıca süspansiyon özelliği gören delikleri de var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi normalde süspansiyon var, ekstra rahatlık sağlıyor. Ancak bu görmüş olduğunuz sistem de yine süspansiyon görevi gördüğü için çukurlarda ve yol tutuşunda çok önemli bir pay sahibi. Yine dediğim gibi amortisör ve süspansiyonu var. Bunun dışında size bahsedeceğim bir özelliği kalmadı arkadaşlar. Bütün özelliklerinden size bahsettim. Ekran ayarları ile ilgili zaten birçok videom var. Ekran ayarlarına oralardan bakabilirsiniz. Yine soracağınız sorular olursa ekran ayarları veya diğer ayarlarla ilgili ben size anlatırım arkadaşlar. Bisiklet son derece güzel. Eğer bulursanız Arora Ege marka arkadaşlar. Arora Ege marka bu elektrikli bisikleti satın alabilirsiniz. İkinci el piyasada birçok var ama sağlam olması gerekiyor arkadaşlar. Kullanan arkadaşların nasıl kullandığı önemli. Şu an bu bisikleti görüyorsunuz, sıfır gibi. Son derece temiz ve kullanışlı bir bisiklet. Bunlara dikkat edin. Motora, bataryaya özellikle bakın. Biz bu bisiklete kefiliz. Dediğim gibi bataryaları yepyeni. Zaten yedek bataryamız sıfır. Ana bataryası da 1 yıllık. Ancak herhangi bir performans kaybı yok. Ortalama ikisi toplam 100 kilometre son hızda gidebiliyor. Düşük hızlarda daha da arttırabilirsiniz. Sizin sürüşünüze bağlı olarak değişiyor bunlar. Bisikletin fiyat bilgisine gelmek istiyorum. Normalde bu bisikletin fiyatı 15.000 ile 17.000 arasında değişiyor normal şartlar altında. Ancak kullanım tarzına ve özelliklerine göre değişiyor bu. Bunu seçerken dikkat etmeniz gerekiyor. Neyine dikkat edeceksiniz? Bataryanın amperine, motorun gücüne, kalitesine, ekranın özelliğine ve Bisiklet eğer ikinci el olarak alıyorsanız sağlam mı, bir sorunu var mı, bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Piyasada sadece bu elektrikli bisiklet şu an 15.000 ile 17.000 arasında değişiyor. Belki de 18.000, 19.000 yazanlar da var. Şimdi bunun yedek bataryası var. Yedek batarya fiyatı normalde 4000 TL arkadaşlar. Kadro bisiklette de zaten 12 amper olarak 3700 ile 4000 arasında değişiyor fiyatlar. Bu bisikletin de dediğim gibi normal kendi fiyatı zaten 15.000 ile 17.000 arasında. Topladığınız zaman 20.000, 21.000 gibi bir para çıkıyor haliyle. 22.000 hatta çıkıyor. Bizim bu bisikleti satan arkadaşımız 20.000 lira değer biçti. Hani almak isteyen olursa bu bisikleti 20.000 TL'ye verecek. Dediğim gibi özellik bakımından üst düzey bir bisiklet. Eğer almak isteyen kişi varsa açıklamalar kısmından bana yazsın. Ben kendisine yönlendireceğim. Dediğim gibi 20.000 TL'ye bu bisikleti alabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntısı yok. Dediğimiz gibi zaten bizim kanalımızda birçok video çekiyoruz. Birçok bisiklet tanıtıyoruz. Biz kefiliz, herhangi bir sorunu yok. En ufak bir sorunda da beni bulabilirsiniz. Herhangi bir sorun yok, emin olabilirsiniz buna. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Eğer videomu yararlı bulduysanız beğenerek kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, şimdi bisikletimizin performansını, gidişini ve sürüş özelliğini size göstereceğim. Nerede göstereceğim? Mersin sahilinde göstereceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu an test sürüşü yapıyoruz.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can
Gördüğünüz gibi arkadaşlar son derece güçlü, son derece kullanışlı. Gerçekten güzel bir bisiklet. Şimdi ben bir tur daha atıyorum. Siz de beni izlemeye devam edin.
In my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turn